Bir günde Construct öğrenmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Construct hakkında hiçbir bilgim yok. Zıplama falan filan, koşma gibi şeyleri sana öğreteceğiz bak diyor. Tamam diyorum, next. Adı New Project oldu ya. Hiç sevmem, en nefret ettiğim şey. Surprise is placed, the image editor appears so you can create an image for the... Our play will be a little pick character, drag and drop falan filan. Diyor ki bunu al diyor, sürükle diyor, buraya koy diyor. Okey. Şimdi bir dakika. Kafam karıştı. Ben bir Unity kullanıcısı olarak. Şurası dosyalar. Orayı anladım. Aa, platform ekleyebiliyorum. Bullet, Direction, Tween, Move, Rotate. Allah Allah. Unity'deki hiyerarşi nerede acaba? Yok mu? Hiç var olmadı mı? Neyse. Tamam. Taş ekledim. Kapat. Yine de güzelmiş. Unity'de böyle bir tutorial yoktu. Şu an çok daha açıklayıcı bu. Güzel. Evet güzel. Her şeyi sen yaptırdın çünkü. Ne yaptın mı? Oh shit. Bu videonun bu kadar kısa olacağını düşünmemiştim. <laughs> Tamam, buna diyelim ki Apple. Allah Allah. Player, on collision, tomato. Ben Apple yazmıştım ama sen tomato demişsin. Done. Add action. Tomato, destroy. Her şeyi sen yaptırınca bir anlamı kalmıyor. Neyse. 22 event daha koyabiliyorum. Kayıt olursam daha fazla erişimim olabiliyormuş. Hadi kayıt olalım.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Ha, artık 47 eventim kaldı. Çok iyi. Layout. Tamam, şimdi anladığım kadarıyla layout dediğimiz yer bizim sahnemiz. Space Anomaly diyelim. Space Anomaly'nin adı neydi lan? Space Anomaly'nin adı Space Anomaly miydi? Burada bir sürü tool var. Crop. Şimdi biraz öğrenme vakti.
Using the animation frames in Construct is a nice way to start, but as you start making more and more games,
Horizontal cells 5. 5 miydi lan gerçekten? Unuttum ki. Import. Delete. Animasyon 1'in adını idle diye değiştirebiliyor muyum? Idle. Loop'lu olsun. By the way bu çok küçük. Oh shit. Sanki sen biraz blurlusun bebeğim. My sprites blurry on Construct. Evet, oyunlar böyle yapılıyor. <laughs> İnanamıyorum ya. Ne yaptı? Buradan trilinear değil de nearest. Hitbox'ları nereden nereye kadar acaba? Oh shit. Sil. Bunun hitbox'ını nasıl değiştireceğim? <laughs> Limit mi? Hayır.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
O zaman şöyle. Layer yapmıyoruz abi. How to edit hitboxes in Construct 3. Evet, oyunlar böyle yapılıyor.
Vous voyez que, contrairement d'habitude, je suis pas sur le même projet. Dans le fond, j'ai créé un nouveau projet vraiment court parce qu'on a
Hangidir lan bu? VPN'i açık mı unuttum diye kontrol ettim ama VPN de açık değil. Bu video neden? Bakalım işime yarayacak mı? Çok merak ediyorum.
20 minutes later.
İnanılmaz bir şekilde video az önce işime yaradı. Mesela frame'den frame'e değişiyor mu? Oh shit. Bu istediğim şey değil. Lan direkt kare yapsana işte. Bu kadar zor olmamalı. 0, 32. Ha, anladım. 0, 0, 0, 16, 16'ya 32. Bu kadar abi. Neden abi? Bir dakika. Buradan koyarsam peki? Aşağı düşmesen. Neden oğlum? Neden? Neden? Animasyonda bir sıkıntı olabilir mi? Evet. Shit. Tamam, test ediyoruz. Az önce kesinlikle şu aralıktan düşmedim. Şu yerdeki groundlar yerine bizim oyunda kullandığımız tile'ları nasıl çağırırım?
Yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz gibi gelsin.
Ama buna kulp yapmışlar değil mi tabii? Bunlar renk. Bunun da üstesinden şöyle geleceğiz. How to use tile set in Construct 3. Bu sefer de video Almanca olmasın be. İngilizce. Sorun yok. Öğret bana. Boş yaptığı yerleri tabii ki de geçiyoruz. Bu adamla ne yapacağını tam olarak bilmiyormuş gibi hissetmeye başladım. Evet, bir Smart Stone klasiği. Ben yine ışığı açmayı unutmuşum. Bayağı bildiğin bu. Ben bu ışığı açmayı unutmuşum.
So I'm going to go ahead and close it. I know that this is set to 24 by 24. That is why I've set this to 24 by 24. And I've also
Lan ne oldu? Onu oraya nasıl attın? Yanlış böldü. 16'ya 16 böler misin? Şimdi doğru böldü. Teşekkür ederim Construct. Laftan anlıyorsun. Tamam, bu tile map. Ama ben bunu sanki yanlış bölmüşüm gibime geldi. Oh shit. Size'ı 0 yaptım. Hayır, size'ı 0 yapmayacaktım. Geri al. Geri al.
Geri al.
Abi ben bunu 16'ya 16 bölmedim mi? Adamı deli etmeyin oğlum. Tamam. Madem 16'ya 16 böldüğüm zaman böyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. O zaman biz de 8'e 8 böleriz ve bu durumu ortadan kaldırırız. Mesela yani. Bir bok fark etmedi. Nedense. O zaman bunu 16'ya 16'ya geri çevirelim. Ben anlamak, ben bazen de anlamamak. Şimdi bunu buraya koydum. Bunları buraya koydum. Şimdi şurada zemin diye bir şeyim vardı benim. Ben bu zemini sildim. Sil hepsini sil. Tile map'i geri açtım. Bunu şöyle aldım. Koy. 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 Oh, ben bir dahiyim. Evet, sağ tarafa bir şey yapmamışım. Okey, öldük. <clears throat> Buraya kadar kolaydı. Şimdi ben istiyorum ki bunda birden fazla animasyon olsun. Player'daki animasyon sayımı arttırmak istiyorum. Bir animasyon bana yetmedi. Add animation. Buna diyelim ki run. Oh, ben bir dahiyim. 8'e 1 horizontal doğru. Ben bu player'ın her koşuşuna bir daha mı hitbox yapacağım? Aga ama bir dakika. Ben bunların hepsine teker teker hitbox yaparsam bu çok uzun sürer ama. God damn it. Ama şey hakkında hiçbir fikrim yok. Animasyonlar arasındaki geçişi nasıl sağlayacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Otomatik olarak idle oynatıyor. Bu da bir şey.
O zaman event vardı sanki. Event sheet. 47 tane eventim var. Sağa bastığı zaman action. Ha, run diyelim. Çalıştırır mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Evet. Sağı bırakınca dönmüyor ama solu bırak. Kafi. Şimdiye kadar yaptığımız kısım okey bence. Bu varken aynı anda bu varsa bunu mu çalıştıracak? Bu mudur? Is moving ne? Evet abi. Bayağı kafi. Tek sıkıntı zıplarken bir animasyonumuz yok. Nerede benim player'ım? Birkaç animasyon daha ekleyeceğim. Çünkü neden olmasın? Benim bu oyunda double jump'ım vardı. Onu da birazdan yapacağım ama şu anda daha o kısma gelemedim. Daha o kadar öğrenmedim. Is jumping ne? On jump ne? Eğer hiç hareket etmiyorsam idle animasyonuna dönmüyor. Eğer hareket etmiyorsa diye nasıl derim acaba? Is moving'in tersi yok mu? Bunu şunun altına soksam nasıl olur? Oldu mu bu? Öğrenme ihtimalim yok muhtemelen. Bu ikisi beraber olduğu zaman bunu çalıştıracak değil mi? Doğru anladım. Yine istediğim şeyi yapamadım. Evet, oyunlar böyle yapılıyor. Abi şunun tersi yok mu Allah'ını seversen? Invert. Ha, sonunda invert diye bir şey varmış. İşte bu. İşte bu. That's what I'm talking. That's what I'm talking. Zıpladıktan sonra yere inince kayıyoruz. Evet. Çok da doğru anlamışım. Bayağı bir şey öğrendim. Layer'larımız sınırlı olması, iki layer'la sınırlı olması bayağı keyfimi kaçırdı. Bayağı sınırlılar abi. Bu ne abi? Öyle iş mi olur abi? Paralısı ne kadar lan? Merak ettim. Ne kadar para olabilir ki? 64 lira ayda. Yıllık 500 lira. Çok pahalı abi, bu ne?